Elif kardeşin taktı, biraz da sen tak anneciğim.
Hayır.
Anneciğim takar mısın?
Anne.
Elif Nur lütfen anneciğim. Anneciğim tak, birazcık takar mısın? Anneciğim lütfen.
Anne.
Efendim. Kızlar öksürüyorsunuz siz. Merhaba arkadaşlar. Elif ve Zeynep hasta oldular. Doktor amcalarına götürdük. Elif ve Zeynep'e hava verdi. Geceleri rahat rahat uyusunlar diye. Elif Nur, Zeynep hava vereceğim şimdi size, tamam mı kızlar?
Hayır.
Zeynep bunu tutacağız anneciğim. Aa Zeynep. Anneciğim lütfen. Zeynep bunu burnuna takacaksın anneciğim. Burnuna tak onu. Zeynep hayır, Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep. Zeynep bırakır mısın anneciğim onu? Zeynep ne yaptın? Kopardın bunu. Zeynep verir misin anneciğim onu? Onu burnuna takacağız anneciğim.
Anne.
Ver bunu. Elif Nur al anneciğim sen tak.
Ya.
Anneciğim sen büyüksün, sen tak, kardeşin senden görür takar ondan sonra. Zeynep bırakır mısın?
Dur bir ver. Tamam takayım.
Tamam.
Dur.
Elif ne yaptınız anneciğim?
Ver takayım.
Tak onu kardeşin burnuna sok. Anneciğim burnuna takacaksın onu. Evet şu an çalışıyor. Zeynep taktı. Aferin Zeynep'e.
Bana.
Tam biraz da abla taksın. Bak önce takmadı, şimdi takmak istiyor. Tamam burnuna tutacaksın anneciğim. Zeynep niye attın anneciğim? Aferin Zeynep'e. Zeynep ne yaptın anneciğim? Kızım taksana bunu. Elif sen tak anneciğim. Anneciğim takar mısın? Sen büyüksün ya anneciğim. Elif lütfen. Elif takar mısın anneciğim? Tamam al Zeynep sen tak. Aferin kızıma benim. Kızım niye atıyorsun yere ya? Anneciğim niye attın? Elif kardeşin taktı, biraz da sen tak anneciğim.
Hayır.
Anneciğim takar mısın?
Anne.
Elif Nur lütfen anneciğim. Anneciğim tak, birazcık takar mısın? Anneciğim lütfen.
Anne.
Efendim. Tamam biraz sen taktın, birazcık da abla yapsın ama abla hiç yapmadı. Elif Nur takar mısın anneciğim?
Hayır.
Ay Zeynep ne yaptın? Zeynep getir onu takalım anneciğim, abla taksın biraz.
Ben takayım.
Elif tak anneciğim.
Cici.
Tamam, taktın, burnuna tut onu.
Dur bekle şunu.
Tamam. Tamam, ablaya ver, ablaya ver. Biraz da abla yapsın. Elif Nur takar mısın anneciğim? Lütfen. Elif Nur lütfen anneciğim. Tamam Elif Nur o zaman iyileşemeyecek.
Bilemeyeceğim.
Tamam aferin Zeynep. Tamam ablana yap, ablana yap anneciğim. Zeynep ben ellerini tutayım. Ben ellerini tutayım anne. Aa çıktı mı gene? Elif tak anneciğim onu. Tamam Zeynep ben ablanın ellerini tutayım anneciğim. Elif kızım. Tamam Elif tutar mısın anneciğim? Elif tut anneciğim. Hadi hadi kızım. Tamam hadi Zeynep ablana verir misin anneciğim? Hah. Aferin. Dur bir saniye çalıştırıyorum hemen. Evet arkadaşlar Elif'in gönlü oldu sonunda.
Evet.
<laughs>